Yani halkımızda bir söz var, diyor ki zorla güzellik olmaz. Zorla güzellik olmadığı için Cenab-ı Hak bu dünyayı kurdu. Zorla güzellik olaydı kâlû belâda hepimiz Allah Azze ve Celle'ye bela dedik. Elestu bi rabbikum dedi Cenab-ı Hak. Bela dedik. Ama irademize kavuşturup bizi dünya gibi kendimizi serbest hissettiğimiz bir ortamda tekrar var edip bütün gücünü kudretini önümüze sergileyip bu ortamın illaki bir var edicisi olması gerektiğini akledecek potansiyeli de bize verip sonra kendini tanımaya ve saygıya davet edince وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْقِلُونَ. İnsanların çoğu akletmedi, insanların çoğu iman etmeye yanaşmadı. İstikbâran fil ardi ve mekres seyyi. Yeryüzünde büyüklendiler ve kötülüğe, yanlışa, fesada adım attılar. <clears throat> Dolayısıyla kişinin şeytandan kurtulabilmesi için Allah Azze ve Celle'nin dostluğuna yönelmesi lazım. Allah Azze ve Celle Kur'an'da bazı kimseleri şeytanın dostları diye anlatıyor. Diğer grubu da kendi dostları diye tarif ediyor. Başka bir güruh yok zaten. Bir evliya-u şeytan var, şeytanın dostları. Bir de evliyaullah var, Allah'ın dostları. Kul seçimini yapacak. Ya Allah'ın tarafında Rabbini tanıyarak, Rabbine saygı duyacak, ona duyduğu sevgiden ötürü gönderdiği elçisine tabi olacak. Bu yolu yürüyecek, din yolunu yürüyecek. Yahut sırtını dönecek, i'raz edecek, yüz çevirecek, saygı duymayacak yaratıcısına, onu tanımaya, gücüne, kudretine hayranlık duymaya karşı direnç gösterecek, görmek istemiyorum diye bu kez onu kim avlar? O zaman onu şeytan avlar. Böyle kimseyi hemen şeytan kendi şeyine alır. Cenab-ı Hak dedi ki وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذ۪ي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. Onlara kendisine ayetlerimizi anlattığımız, ayetlerimizi verdiğimiz kimsenin durumunu anlat, haberini anlat. Buna Cenab-ı Hak kendi ayetlerini vermiş. فَانْسَلَخَ مِنْهَا. O sıyrıldı bunlardan. İstemiyorum dedi ayetleri. Rabbimi ve onun sözlerini tanımak istemiyorum. فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Yüz çevirince ne oldu? فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ. O zaman şeytan onun peşine düştü.
Bu kez şeytana uygun, onun dostluğuna hazır hale gelir. Dolayısıyla yol ikidir, bunun bir üçüncüsü yok. Allah Azze ve Celle önümüze açtığı süreçte biz bu istikamette ya Allah Azze ve Celle'nin tarafında gönderdiği elçisine uyarak onun yolunda, onun izinde Allah'ın dostluğuna rağbet edeceğiz, onlardan olmak isteyeceğiz. Yahut şeytanın dostluğuna kalacağız. Süreç bu şekilde.